Tüm bu çabalara rağmen, Roma bir rahatsız edici şey keşfetti, her şey kontrol edilemezdi. Çünkü imparatorluğun kenar bölgelerinde, ormanlarda, bataklıklarda ya da çöllerde, Roma mantığı, kaotik ve zalim bir doğa ile karşılaşıyordu. Bu görünmeyen düşmana karşı en öğretici olaylardan biri, yüz kırk dokuz M civarında, üçüncü Pön Savaşı sırasında Kartaca kuşatıldığında yaşandı. Roma birlikleri, Scipio Aemilianus'un komutasında, surlarla çevrilmiş bir şehirle karşı karşıya kaldı ama aynı zamanda onlardan çok daha ölümcül bir şeyle de yüzleşiyorlardı, onları çevreleyen ortamla. Tarihçi Appian'a göre, Roma kampının yakınlarında suyun birikmesi ve öngörüsüzlük, büyük bir hastalık salgınına yol açtı. Afrika sıcağı, organik kalıntılar ve bozulmuş suyun birleşimi, mükemmel bir üreme alanı yarattı. Dizanteri, askerler arasında sessizce yayıldı. Durum o kadar kritik hale geldi ki, sadece her gün insanlar ölmekte kalmıyor, sağlıklı olanlar bile hastaların yanında uyumamayı reddediyordu. Moral çökmüş ve komuta zinciri, enfeksiyon korkusu yüzünden çatlamaya başlamıştı. Kartaca düşmanından değil, kampın içinden gelen kokudan korkuyorlardı. Scipio, her zamanki disipliniyle tüm kampı yeniden düzenledi. Hastaları taşıdı, kirli bölgeleri boşalttı ve hijyen konusunda katı kontroller uyguladı. Ancak ancak bu şekilde felaketi durdurabildi. Bu olay, Roma'nın kahramanlık tarihindeki temsillerde yer almaz, ancak gelecekteki kuşatmalarla nasıl başa çıkacaklarını değiştirdi. Çünkü Kartaca'dan sonra, Roma bir şey öğrendi, düşmanı surlarda yenmek yetmez, savaşın yapıldığı alanı hayatta kalarak geçmek gerekir. Roma, her detayı kontrol etmeye ne kadar uğraşsa da, güneşin konumundan çadırın tam boyutuna kadar, bir düşman vardı ki, o her stratejiden kaçıyordu, doğa.